Mobilya üretiyor ya da satıyorsan bu videoda anlatacaklarım gerçekten işine yarayacak. Çünkü ne kadar kaliteli ürünler üretirsen üret, doğru dijital stratejiler olmadan satış yapmak her geçen gün daha da zorlaşıyor. Özellikle sosyal medyada sadece paylaşım yapmakla kalıyorsan büyük ihtimalle potansiyel müşterilerin seni görmeden kaybolup gidiyor. İlk tavsiyem ürünlerini Google'da görünür hale getir. Bunun için Google Merchant Center'ı kullanman gerekiyor. Burası Google'da yapılan alışveriş aramalarında ürünlerin görsel olarak çıkmasını sağlayan bir sistem. Yani birisi gri L tipi koltuk yazdığında senin ürünün direkt karşısına çıkabiliyor. Üstelik bunu reklam vermeden tamamen ücretsiz olarak yapman da mümkün. Elinde bir e-ticaret sistem varsa sistem seni otomatik olarak destekliyor. Shopify, WooCommerce, Ideasoft, TJMaxx, T-Soft, İKAS gibi hazır altyapılı sistemlerle feed bağlantısı kurarak ürünlerini çekebiliyorsun. Ancak dikkat et. Ürün başlıklarını gelişigüzel değil, stratejik yazman gerekiyor. Renk, tür ve ölçü mutlaka başlıkta yer almalı. Örneğin gri kadife L tipi köşe koltuk 240 x 180 santim gibi. Çünkü satın almaya niyetli kişi arama yaptığında bu kelimeleri kesinlikle yazıyor. Arandığında görünmeyen ürün aslında yok hükmündedir.